ERA SM20 Press çıkarılabilir plakalı, eşit baskılı, ızgaralı tost makinesi. Zamak malzemeden yapılan metal kolları, geniş tutma sapı ve ısıya dayanıklı ayaklarıyla dik konumda muhafaza özelliğiyle mutfağınızda yer kaplamıyor. 6 dilim tost ekmeğini aynı anda alabilen geniş plaka yüzeyi sayesinde bir ısıtmada çok kişiye rahatlıkla tost yapabiliyor. Yapışmaz yüzey kaplamalı pişirme plakalarını kolayca söküp takabilir ve temizleyebilirsiniz. 180 derece açılabilen maksimum ızgara alanı sayesinde mangal tadında et, balık, tavuk ve sebzeleri pişirebilirsiniz. Kolayca taşımak için kilitleyebilir, yiyecek kalınlığına göre üst gövdesini ayarlayabilirsiniz. Sıcaklık seviyesini 3 kademeli olarak ayarlayarak ısıyı kontrol edebilirsiniz. 1800 watt gücüyle çabuk ısınan plakaları sayesinde istenilen pişirme hızına ulaşarak incecik tostlar, hamburger ve sandviçlerinizi hazırlayabilirsiniz. Presle tost yapmak 5 dakika ama sabah kahvaltılarının mutluluğu daha uzun sürer.